Yaklaşımlar adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Matematiğin nasıl doğduğu üzerine yaklaşımları ele alıyorduk. Ee, iki önemli görüş vardı bu konuda. Matematiğin araç olarak matematik ve e, yani insanların e, keşifleri olarak, örneğin matematik e, araç olarak doğmuştur. İnsanların kendisi icat etmiştir matematiği şeklinde bir görüş vardı. İnsanoğlunun icadıdır şeklinde. Bir de matematik evrende vardır ve insanoğlu onu zamanla fark etmektedir şeklinde iki temel görüş vardı. Birinci görüşe çeşitli örnekler vermiştik geçen dersimizde hatırlarsanız. Örneğin Mısır'da ve Mezopotamya'da nehirlerin taşmasıyla birlikte arazilerin sınırlarının kaybolması ve bu şekilde geometrinin kullanılmış olması, aynı zamanda ara, e, nehirlerin ne zaman taşacağı konusunun bilinmek ihtiyacı, ona göre hazırlıkların yapılması veya tahmin e, meselesi, e, bunlar da astrono, astronomi ve buna benzer e, bilimlerin gelişmesinde e, ve tabii ki matematiğin kullanılmasında, takvimciliğin gelişmesinde, e, buna benzer Müslüman e, bilim adamlarının yine namaz vakitlerini belirleme konusunda takvim e, hesaplamaları, pek çok örnek buna verilebilir. Bu da işte e, matematiğin araç olarak kullanımına, yani günlük hayatımızı kolaylaştıran bir bilim olarak e, doğmuş olması düşüncesini örneklendiren örneklerdi. Diğer e, husus ise amaç olarak matematik demiştik. Matematik, yani bu anlamda amaç olarak matematik nedir? E, bir araç değildir matematik, bu görüşü savunanlar bir amaçtır. Yani yalnızca bilme ihtiyacının bir ürünüdür. Bir düşünme ve doğruyu arama uğraşıdır şeklinde ortaya atılan görüştür. Örneğin Maslow piramidini hatırlayacak olursak, e, yansıda da var. Maslow piramidinin temelindeki ihtiyaçlar biliyorsunuz fizyolojik ihtiyaçlar. Bunu güvenlik ihtiyacı, ait olma ve sevgi ihtiyacı, değer ihtiyaçları ve en üstünde de kendini gerçekleştirme ihtiyacı yer almakta. İşte bilim adamlarının ve matematikçilerin de bu ihtiyaçları, yani kendini gerçekleştirme ihtiyaçları tamamen bilme e, ürününün bir ihtiyacı olarak ortaya çıkmış olan ihtiyaçların en zirvesinde yer alan bir ihtiyaç.
Belki de matematiğin bu kadar e, saygı görmesinde, e, bu kadar üzerine yani titizliklenen bir bilim dalı olmasında, pek çok insanda e, hafif de olsa veya derecesine göre değişebilir bu, bir korkunun yanında saygıyı uyandırması da belki de e, bu etkiden kaynaklanıyor olabilir. Tabii bakın mesela matematikçi demiştik ki daha önceki sıra, e, videolarımızda e, mesela matematikçi problem çözerek ilerler. Yani matematikte problemler vardır ve problemlerin çözümleri e, bulundukça yeni yeni bilgilere ulaşılır. Bu yeni yeni bilgilerden de yeni yeni problemler ortaya atılır demiştik. Ve matematik bu şekilde sonsuza gider, doğru giden bir e, uğraş haline gelir. Örneğin hepimizin bildiği x kare eksi bir eşittir sıfır denklemini düşünelim. Mesela bu denklemin reel sayılarda kökü vardır ve bir e, ve eksi birdir bu. Ancak e, neredeyse sadece bir işaretle değişen x kare artı bir eşittir sıfır denkleminin ise maalesef reel sayılarda kökü bulunmamaktadır. İşte matematikçi bunun çözümü var, bunun neden yok şeklindeki araştırmalarını, problem çözümlerini bunun üzerine yoğunlaştırarak bu denklemi çözmüş ve böylelikle yepyeni bir sayı kümesi karşımıza çıkmıştır. İşte bu da karmaşık sayılar kümesinin bulunmasına yol açmış. Biraz önce de örneklemeye çalıştığım gibi, anlatmaya çalıştığım gibi bir problem yeni bir bilginin doğuşuna ve o yeni bilgiden belki yeni yeni problemlerin doğuşuna doğru giden bir yol söz konusu. Matematik bir üçgende üç yükseklik bir noktada kesişir ifadesini ifadesine bana ne kesişirse kesişsin demeyen, acaba tüm üçgenlerde bu böyle midir diye düşünen insanın aslında bilme ve anlama isteğinden doğan bir bilim dalıdır. Ee, örneğin bir problemimiz var. Ee, bu problemimize bakalım. Evet, problemimize bakacak olursak tavşanlar doğdukları ilk iki ay yavru yapmazlar. Evet. Üçüncü aydan itibaren her çift her ay bir çift yavru yapar. Buna göre bir çiftlikte bir çift tavşanla alınarak, bir çift tavşan alınarak başlanırsa yirmi ay sonra kaç çift tavşan olur? Şimdi şöyle sorumuzu e, biraz anlamaya çalışalım. Bakalım. E, evet. Pardon. Bakıyoruz. Çözüme başlayalım. Şimdi birinci ay, şöyle birinci ay diyelim. Bir çift tavşanımız elimizde var. Bunlara bir çift tavşan böyle gösterelim. Şimdi ikinci ay olduğunu düşünelim. İkinci ayda bu tavşanımız doğum yapmayacak yani. Bunlar ikinci aya bu şekilde geldi. Elimizde kaç çift tavşan olduğunu da şuraya yazalım. Bir çift var. Hala bir çift var. Sonra üçüncü aya geldik.
Şimdi bunlar kendileri var bir kere ve artık doğum yapıyorlar. Doğum yaptı. Dolayısıyla iki, iki çift tavşanım oldu şu anda. Dördüncü aya geldim. Şimdi bunlar bir kere kendileri olacak. Sonra bu bir tane doğum yapacak. Bu da olduğu gibi kendisi, kendileri var. Çünkü henüz daha bunlar doğum yapmaya başlamadı. Kaç çiftimiz var elimizde? Üç çift. Beşinci aya geldik. Bakalım. Şimdi yine kendileri var elimizde. Doğum yaptı. Doğum yapabiliyor artık. Bunlar yine kendileri var. Ee, henüz doğum yapıyor mu? Hayır. Evet. Bir ay geçmişti. Hayır artık evet tamam. Doğum yapmıyor. Şuna geldik. Bunlar kendileri var. Bir de bakın burada burada doğmuştu onlar. Bir ay geçti. İkinci ayda artık doğum yapacaklar. Doğum yapıyor. Bir çift de oradan oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş çift tavşanım var şimdi. Bu böyle devam ettiğini düşünün. Bakın arkadaşlar aradaki e, örüntüyü görebiliyor muyuz? Mesela birinci çift, bir çift, iki oldu, üç oldu bu. Bu beş oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar bunların mesela ilk iki elemanın toplamı üçüncü eleman bakın. Sonra iki ile birin toplamı bakın üç. Sonra üç ile ikinin toplamı beş. Bundan sonrakinin ne olacak? sekiz ile beşin üçün toplamı pardon beş, beş ile üçün toplamı sekiz. Daha sonra sekiz ile beşin toplamı on üç. Bu şekilde bu devam edecek. Görüldüğü gibi sanki bir dizi var. Yani işte bunlara, bu sayılara Fibonacci sayıları diyoruz. Diziye de Fibonacci dizisi adını veriyoruz. Bakalım şimdi devam edelim. Evet. Burada da e, görsel olarak e, bakın şekil üzerinde verilmiş bizim yaptığımız çözümün e, tavşanlarla ifadesi. İlk iki ilk ay yeni doğmuş bir çift tavşanımız olur olsun. Matematik problemlerinde bu yavruların anasız babasız nasıl büyütülecekleri konusuna pek girilmez. Yani orası bizi ilgilendirmiyor. Biz olaydaki matematikleştiriyoruz yani aslında günlük hadisede olan bir şeyi. Ee, ikinci ayda bu tavşanlar henüz yavrulamadıkları için hala e, bir çift tavşanımız var. Onu söylemiştik. Evet, bir çift tavşanımız var. Mesela burada geldi. Yavrulamadı. Bir çift tavşanımız var. Daha sonra ikinci ayda kendisi var. Sonra yavruladı bir tane. Ee, buradan da yavrulamıştı. Bakın görüyorsunuz iki. Ee, burada bakın bir, iki, üç tane, üç çift tavşanımız var. Üçüncü ay bunlar bir çift yavru verecek ve iki çift tavşanımız olacak şeklinde biraz önce bizim yapmış olduğumuz çözümü anlatıyor arkadaşlar. Burada önemli nokta, buna göre bir, ilk birkaç aydaki tavşan sayısı şu şekilde sıralanır. Yani bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş, seksen dokuz, yüz on dört ve iki yüz otuz üç şeklinde gidiyor. İşte bütün bunlar arkadaşlar bize bir diziyi gösteriyor. Bunu tabii keşfeden kişinin ismi aynı zamanda Fibonacci dizisini, yani sayıları ve bitkiler. Mesela bunun örneklerini pek çok doğada rahatlıkla görebiliyoruz. Matematiğin evrende olduğu. Neden bunu örnekledik? Hani diyorlardı ya, matematik evrende vardır, doğada vardır. Matematikçiler bunları keşfetmektedirler. Yani matematik bir keşiftir şeklinde. Bu görüşü destekleme amaçlı örnekler bunlar. Mesela elemanlarına biraz önce de söylediğim gibi şeklinde devam eden sayılardan oluşan diziye Fibonacci dizisi diyoruz ve bu dizinin sayılarına da Fibonacci sayıları diyoruz. Dizinin nasıl oluştuğuna baktığımızda mesela böyle gördük. Yani ilk iki terim, bu dizide her sayı ilk ikisi dışında kendisinden evvel gelen iki sayının toplamına eşittir. Mesela bir, bir artı iki, bir artı üç, iki, üç, iki artı üç, beş gibi. Evet. Fibonacci sayı dizisi kuralı matematiksel olarak nasıl ifade edebilirsiniz? Bunu da işte bu şekilde bir e, parçalı fonksiyon şeklinde ifade etmek mümkün. Mesela fn şeklinde n eşittir sıfır için sıfır, n eşittir bir için bir ve fn n eksi bir artı f n eksi iki birden büyük n'ler için de bu şekilde formül, formül haline getirilebilir. E, terimlerini bu dizi bu dizinin terimlerini bu e, fonksiyon yardımıyla e, rahatlıkla oluşturabiliriz arkadaşlar. Fibonacci sayıları demiştik biraz önce, pek çok e, örnekleri pek çok e, evrende e, karşımıza çıkıyor. Mesela bitkilerde çıkıyor, böceklerde, çiçeklerde, dizinin e, küçük üyelerini doğada e, karşımıza pek çok yerde çıkmakta. Dizinin ardışık elemanları birbirine bölününce, örneğin sekiz bölü beş veya on üç bölü sekiz, bunlar birbirine bölününce aşağı yukarı bir virgül altı yüz on sekize yakın değerler çıkıyor. Ee, tabii bunun tersi de olabilir. Ee, e, illa büyüğü küçüğe böleceğimizi, küçüğü büyüğe böldüğümüzde e, Bu sıfır virgül kaç çıkıyordu? Bir bakalım. Özür dilerim şurada. Yani o da bir Fibonacci sayısı yani. Şu anda hesap makinesini açıp belki e, bakabiliriz ona, deneyebiliriz. Hemen biraz duralım. Evet arkadaşlar, istersek e, hesap makinemizle e, bir deneme yapacak olursak, örneğin e, mesela beş bölü beş bölü sekizi ele alalım. Pardon. sıfır virgül altı yüz yirmi beş. E, biraz daha ilerleyelim. Örneğin on üçü sekizi on üçe bölelim. Pardon, sekiz bölü on üç yapalım. sıfır virgül altı yüz on beş diye devam ediyor. Mesela on üçü yirmi, on üçü yirmi bire bölelim. Bölü yirmi bir. Yine sıfır virgül altı yüz on dokuz şeklinde gidiyor. Mesela yirmi, on üç yirmi bire böldük. yirmi biri otuz dörde bölelim. yirmi bir bölü otuz dört dediğimizde işte sıfır virgül altı yüz on yedi. Devam edelim tekrar. Mesela otuz dörde böldük. otuz dördü elli beşe bölelim. sıfır virgül altı yüz on sekiz şeklinde gidiyor. Bu da altın oran. Yani tersini de yapabiliriz. Küçüğü büyüğe bölüp bir, bir pardon küçüğü büyüğe bölersek sıfır virgül altı yüz on sekiz gibi bir değer çıkıyor. Tersini yaparsak da bir virgül ne bulmuştuk? altı yüz on sekiz gibi bir değerle karşılaşıyoruz. Bu bizim için, bu işte bu altın oran dediğimiz oranı veriyor. Buna e, bunun pek çok yerde kullanıldığını ya da doğada, e, vücudumuzda e, bu orana rastladığımızı görüyoruz. Bu da hani matematik e, bir keşiftir. E, ya da işte doğada vardır, evrende vardır, insanoğlu bunu keşfetmektedir şeklindeki e, görüşü destekleyen bir e, örnek olmuş oluyor arkadaşlar. Örneğin Mona Lisa'nın tablosunu herkes biliyordur. E, altın oran, Leonardo da Vinci aynı zamanda ressam olduğu gibi aynı zamanda bir matematikçi. E, bunun e, resimlerine bakıldığında gerek tablonun eni ve boyu, boyutları, gerekse Mona Lisa'nın yüz hatları pek çok yönden bize altın oranı vermekte. Mesela eski Yunan tapınaklarında ve daha pek çok sanat eserinde doğada bu karşımıza çıkıyor. Mesela Mona Lisa'nın dedik ya boyuyla eninin oranı altın oranı vermekte. Mona Lisa'nın başının etrafına bir dikdörtgen çizdiğimizde ortaya çıkan dört kenar bir altın dikdörtgen oluyor. Bu dikdörtgeni göz hizasından çizeceğimiz bir çizgiyle ikiye ayırdığımızda da yine bir altın oran elde ediyoruz. Resmin boyutları da altın oran oluşturuyor demiştik.
Mesela bir bitkinin sapındaki yapraklarının bir ağacın dallarının üzerinde hemen her zaman e, Fibonacci sayılarıyla karşılaşıyoruz. Eğer yapraklardan birini başlangıç noktası alarak bunlardan başlayarak aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağı doğru başlangıç noktasının tam üstüne gelen yaprağı buluncaya kadar e, saydığımızda bu sayıların da çoğunun e, bu sayıların da bir Fibonacci sayısı olduğu ama her zaman bir Fibonacci sayısı olduğunu görüyoruz. Evet. Yine benzer şey e, papatyanın mesela ayçiçeğinin çiçek kısmı büyütüldüğünde işte slayttaki gibi bir e, görüntü elde ediliyor. E, bunun mesela e, bu modelde saat yönünde saydığımızda otuz dört, saat yönünün tersinde saydığımızda da yirmi bir tane e, sarmal olduğunu görüyoruz ki bunlar birer Fibonacci sayısı. Tabi ayçiçeğinden çiçeğe değişmekte midir? E, büyüklerde daha büyük e, sayılara rastlayabiliyoruz. Mesela gerçek ayçiçeğinde burada böyle gerçek ayçiçeğinde bu otuz dört ve elli beş olabiliyor. Daha büyük ayçiçeklerinde elli beş ve seksen dokuz, seksen dokuz ve yüz kırk dört oluyor. Ama her zaman bir Fibonacci sayısı elde ediliyor. Kıvırcığın yapraklarında da Fibonacci sayılarına rastlıyoruz. Ananasta mesela, kozalaklarda, kat kat kabuklarında Fibonacci sayılarına, soğan katmanlarında rastlıyoruz. Bütün bunlar matematiğin evrende, doğada var olduğunu, insanoğlunun da bunu keşfettiğini ileri süren görüşe örnekler diyebiliriz. Mesela şöyle bir şey var. Hangi dikdörtgen göze hoş geliyor? Tabii bunu çeşitli e, şekilde cevaplar verilebilir. Herkesin kimisi kareyi daha hoş bulabilir. Kimisi kırmızıyı diyebilir, sarı diyebilir, yeşil diyebilir. Ama hemen tabii ki bu konunun arkasından geldiği için e, en göze hoş gelenin altın orana sahip olan dikdörtgen olduğu söylenebilir. Mesela bu soruyu e, cevaplamadan önce başka bir soruyu mesela şey yapabilirsek. Acaba bir doğruyu göze en hoş gelecek şekilde nasıl ikiye bölebiliriz? Mesela bu doğru. Karşımızda bir doğru var. Bunu ben derslerimde uyguladığımda yüz yüze derslerde öğrencilerin çok ve çeşitli cevapları verdiğini görüyoruz. Ama en çok verilen cevaplardan birisi ortadan ikiye bölmek gibi ya da üçte bir oranında bölmek şeklinde. Bu soruyla Yunanlılar da uğraşıyorlar. Çeşitli stratejiler var. Mesela ne yapabiliriz? Şöyle yapsak.
Şimdi şunu şöyle iki eşit parça, şöyle küçük parça ve büyük parça şeklinde x ve y. Mesela şöyle onlar Yunanlılar şöyle çözmüşler. X'in küçük parçanın büyüğe oranı eşittir büyük parçanın tamamına oranı. Mesela şuna e, bir birim dersek buna, bu bir birim olsun bu. Bir birim olduğunu düşünelim bunun. Yani x bölü y eşittir y bölü bir. Tabi burada istersek y ya da x'e bir şeyler yazabiliriz. Mesela x yerine istersek bir eksi y diyebiliriz yani. Buradan y bölü bir. İçler dışlar yaparsak bir eksi y eşittir y kare. Y kare artı y eksi bir eşittir sıfır. Bunu çözdüğümüzü düşünelim. Delta'ya bakalım mesela. Delta b kare eksi dört a c'den. Evet, birin karesi eksi dört, bir, eksi bir, beş olur. Şuraya yazalım. x bir ne olur? Eksi b artı eksi demeyelim artık. x bir dedik. x bir, x iki diyebiliriz. Kök beş bölü iki. Şimdi burada şunu mesela x bir olsun. Eksi bir kök beş bölü iki. Bu, bu negatif olduğu için bunu uzunluk negatif olmaz olmadığı, olamayacağından bunu eleriz. İkinci köke bakarsak şu karşımıza çıkıyor. Bunu da hesap makinesinden hesapladığımızı düşünelim. Hesap makinemiz e, nerede? Evet, hesap makinemizde bakalım. E, beşin karekökünü bulduk. E, eksi bir diyeceğiz. Eşittir. Bunu ikiye böleceğiz. Evet, gördüğümüz gibi sıfır virgül altı yüz on sekiz sıfır üç şeklinde giden e, sayıyı ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk arkadaşlar. E, bu da e, altın oran gördüğünüz gibi. Altın oran. İşte bunu grup çalışması şeklinde yaparız diye yüz yüze derslerde geçiyorum bunu. Burada da e, biraz önce bahsettiğim gibi e, denklem elde ediliyor. Bu denklem çözüldüğünde kökler var. E, yine bir virgül altı yüz on sekiz ya da sıfır virgül biraz önce bulduğumuz sayı elde edilmiş oluyor.
Vücudumuzda da altın oran var. Mesela elimizin işaret parmağında da altın orana rastlıyoruz. Ee, bakın arkadaşlar, şekilde var. iki, üç, beş, sekiz şeklinde gidiyor parmaklarımızın durumu. Bunda da işte Fibonacci sayılarını görüyoruz. İşaret parmağımızın her bölümü bir öncekinden bir virgül altı yüz on sekiz kadar büyüktür yani. Yani boğumları parmağımızın her bölümü bir öncekinden bir virgül altı yüz on sekiz kadar büyüktür ve üstteki cetvele dikkat edersek de her bölüm iki, üç, beş ve sekize yani ardışık Fibonacci sayılarına karşılık gelmekte. Vücudumuzda altın oran mesela elimizle, kolumuzu, mesela ayrıca kolumuzda da altın oran var. E, elimizin böl-, bölmesini kolumuza oranladığımızda da orada da yine bir virgül altı yüz on sekiz, tabi yaklaşık bir değer bu, e, bulabiliyoruz. Yani şunun şuna oranını oranladığımızda bir virgül altı yüz on sekiz yani altın orana ulaşıyoruz. Dirseğimizle bileğimiz arasında kalan bölgeye oranı bir virgül altı yüz on sekizdir. Evet, e, arkadaşlar, e, bu, e, ilk bölümümüzü burada tamamladık ama yine, e, matematiğin, e, doğası hakkındaki, e, konuşmamız üzerine yine devam edeceğiz. Bir video daha, belki bir iki video daha buna ayırmak istiyorum. Çünkü oldukça önemli bir konu. E, bizim, e, uğraş konumuz, bizim, e, çalışma alanımız olduğundan dolayı bizler birer matematik öğretmeni olacağız. E, branşımızı tanımamız, bilmemiz, e, nasıl bir branş olduğu konusunda, disiplin olduğu konusunda, e, sağlam bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Mesela diğer derslerimizde de bunları göreceksiniz. Pekişecek bu. Matematik tarihi dersimizde, matematik felsefesi dersimizde, e, bunları görecek, göreceğiz ama, e, yine de, e, ben bu giriş dersi niteliğinde olan, önemli bir ders niteliğinde olan matematik öğrenme ve öğretme adlı yaklaşımları adlı dersimize, e, dersimiz içinde oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Özet de olsa bazı bilgilere sahip olmanızın, e, ilerleyen derslerinizde size yardımcı olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı bu konuya önem veriyorum. E, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.